Selam gönlü güzellerim. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. İnşallah iyisinizdir. Biz de sorarsanız iyiyiz. Dün bu yolda kapanışı yapmıştım. Şimdi bu yolda açılışı nasip oldu. Şöyle yürüyorum evime doğru. Bugün Ayaz'ın okulunda okuma etkinliği varmış ailelerle. Onun için gitmiştim. O da saat bölümüne dikkat etmemişim. Öğretmen iki üç tane şey gönderince e, saatin kaçta olduğu yukarıda kalmış. Ayaz'a sordum. Sabahleyin anne dedi. Gittik. O da daha varmış. Saat birdeymiş. O yüzden eve geliyorum arkadaşlar. Nail'i de geri çağırmadım. Böyle yürümek istedim. Bana da iyi gelecek. Yürüyeyim güzelce, gideyim evimde bir çayımı demleyeyim. Bizimkiler bugün motoru almaya gidecekler. Belki de gitmişlerdir. O yüzden Nail'i rahatsız etmek istemedim. Yürüyorum şimdi yavaş yavaş. Yürüyüş de bizden geçmiş gibi. Yürümeye yürümeye yürüyüşü unuttuk. Eskiden her yere yürürdük arkadaşlar. Şimdi hiçbir yere yürümüyoruz. Vallahi. O yüzden artık yürümeyi tercih ediyorum. Daha sağlıklı. Şu tarafımızda tepeler. Burada çok nadir evler var bu tarafta. Burası da bize giden yol. Ee, okulla aramız bayağı bir var. O yüzden çocuklar servisle gidiyorlar. Evet arkadaşlar, ben geldim evime. Gazlarımı saldım. Onlara birazcık baktım. Şimdi şöyle katmer yapıyorum. Pişiriyoruz canlar. Katmerimizi nasıl güzel kabarıyor. Hazır yufka olmasına rağmen. İçine birazcık iç harç kattım. Hasan kardeşim var. Bizimkiler çay içiyorlar. Evet arkadaşlar, onlar yediler. Balkondalar şöyle. Ben de oturdum şimdi. Bir dilim yiyeceğim. Patatesli böreğimizden. İyi kesilmemiş. Hı. Fatma komşumla öğlen yine okula gideceğiz arkadaşlar. Çayımı da doldururum. Bir çay keyfi yapayım. Evet güzellerim, tripoda falan takmadım. Hemen şuradan azıcık sohbet edelim. Acele ediyorum. Gideceğiz arkadaşlar Fatoş'una. Tekrar okula gideceğiz. Çamaşırlarımı astım. Çamaşır attım. Şimdi iki üç bulaşığım vardı. Ama ondan öncesinde bir e, kahve yapayım.
Elektrikçiler var. Elektrikçiler çalışıyorlar. Onlara kahve yapayım. Ondan sonra gideyim. Aziz kardeşimiz var. Bir de Ali'nin şu odasına baksın. Su kaçırıyor ya. Elektrikçi bulması bile mesele. Kaç gündür çağırırız. Bir türlü gelmediler. Bu arada bir tane gaz yavrusu vardı ya küçük yetişemeyen. O bir ötüyor annesi gibi. Balkona koydum kutuya hopluyor. Geri iniyor. Beni de alın der gibi. Onu da geri kattım, dayanamadım. Annelerinin yanına. Hemen Ali ile şu kahveleri göndereyim de. Çay verdim sabahleyin. Zaten iki kişiler. Bir de Ali de var ya. Şöyle. Şunu da tabağa koyayım da. Böyle ayıp olmasın. Belki kahveyle. Ben severim. Ee, çayın yanında, kahvenin yanında atıştırmalı. Bacımızın boğazı boş durmaz. Arkadaşlar. Şu da yarımmış. Hı. Kafamı vurmadan kapatayım. Fatoş'u bekletmeden gideyim canlar. Bir de okulda olacağız. Daha saat e, on iki. Bir tane yapayım da çocuklar nasıl içiyor bilmiyorum. Bu Ali'ninki olsun. Şeker orada. Çayın şeyleriyle beraber orada kaldı. Bir de süt tozu ekleyeceğim. Şuna ekleyelim. İyi oluyor, az kapaklı ya. Şöyle. Tamamdır. Suyumuz da kaynadı. Hemen kahveleri gönderiyorum. Vallahi ben de çektim ama zamanım yok. Çok da güzel oldu. Köpüklü köpüklü. Ana siz daha burada mısınız arkadaşlar? Burada mısınız arkadaşlar? Verdim. Ali dedim ben gidiyorum.
Evet güzellerim, bugün de kuru fasulye pişiriyorum. Soğanımı güzelce kavurdum. Salçamı da kavurdum. Hemen şöyle haşladığım fasulyeleri ekliyorum. Biraz da şimdi bunu kavuracağım. Pilav da yapıyorum. Pilavımı da şöyle pişireyim. Şimdi sıra çiçeğimizde. Akşam annemin dondurucusuna indik. Çiçek çıktı dondurucudan. Götür de pişir derman dedi. Ben de getirdim arkadaşlar. Pişireceğim. Ama birazcık yoğurt suyu eklemek istiyorum. Kim neyi severse ondan yesin. Pirinç pilavı. Ee, şöyle birazcık yoğurdun suyu ekşili iyi olur. Şöyle anlatmışım. Birazcık sıcak su. Yeter mi ki? Şöyle. Birazcık da zeytinyağı ekliyoruz. Şunu altını açalım. Pişirelim. Lezzetli bir şekilde. Ağzının kapağı neredeymiş bunun? Şu mu ki? Evet, kapağını da bulduk. Üçü de pişsin. Yarım saate yemeklerimiz hazır olur. Şunu koyalım. Şuna birazcık tuz ekleyeceğim fasulyeme. Sonra ağzını kapatacağım arkadaşlar. Böylece az pişsin. Yeterli. Suyunu da ekledik. Ağzını kapatıyoruz. Pirincimi de yıkadım. Şimdi hemen pirincimi de kavurayım. Ağzıma tuz at- atmadım bak. Hemen tuzunu atayım da lezzetli pişsin. Salçamın tuzu var ama ilave ederiz arkadaşlar. Şöyle bir, sonra yine atarım. Lezzetli lezzetli pişsin. İki tane soğan doğradım fasulyeme. Biraz salça, biraz kuru fasulye derken iyi oldu. Hemen şunu da şuna ekleyelim.
Bir yandan da toparlayayım bari. Geçen günkü pilavım yenmedi. Kötülere gitti. Bu sefer az yapıyorum arkadaşlar. Buna da tuz atayım. Okul çok güzeldi. Birazcık kitap okuduk hep beraber. Öğretmenler, işte öğrenciler, veliler. Sonra yarışma yaptık. İsteyen anneler kalktı, yarışmaya katıldı. Evet hayır yarışması oldu. Bir de e, öğretmen bir kelime verdi. Mesela kitap, P ile ilgili perde. Sonra e, her harfler söyleniyordu mesela isim falan. Sadece eşya olacak dediler. Bana geldi arkadaşlar. Ee, iki kere N harfi geldi. Bir de O geldi. Birinde Osman dedim. Sonra işte eşya olacak de, denilince e, N ile ilgili naylon mu dedim, bir şey dedim. İkinci N gelince fire verdim. Yapamadım. Aslında iyi gidiyorduk ama olmadı arkadaşlar. Heyecanlandım. Çok heyecanlıyım ben ya. Bakmayın vallahi sizlerin karşısında böyle olduğuma. Her e, ne kadar sakinmiş gibi gözüksem de beş senedir hep heyecanlandım. Çoğu yerde kelimeleri farklı kullanıyorum. Dilimden farklı çıkıyor. Orayı bir kesiyorum, tekrarlıyorum arkadaşlar. Yani hiç burası da kolay değil. Toplum içinde de e, panik olabiliyorum. Heyecan, çok heyecanlı oluyorum. Buralar niye böyle dağınık? Annem e, şöyle şey verdi, hurma. Ağzımda açtım ki şey, hem yedim, kan şekerim düştü, hem de e, yenilsin istedim. Öyle yani arkadaşlar. Şimdi pilavımı da ekleyeyim ocağıma. Ondan sonra gideceğim. Şey var, süpürülecek yerler. Orayı süpüreceğim. Arka tarafta. Onun içine biraz da nohut katmak istiyorum aslında. Niye olmasın? Olur. Pirinç kattık, şehriye kattık diye nohut da olsun.
Bunun içine birazcık şeker ekliyoruz. Birazcık da limon. Pilavımız daha güzel oluyor. Şöyle limonumuzu da sıkalım. Ama bunu ölçüle bakmak istiyorum. Bir, iki, üç ve buçuk katacağım arkadaşlar. İki su bardağından birazcık fazla, çok az bir şey fazla pirincimiz var. Şehriyemizle falan iki buçuk su bardağı olur. Ben de ne yaptım? Üç buçuk su bardağı su ekledim. Hı. Şu şeyine de bakalım tuzuna. Tuz da iyi gibi de az daha ekleyeyim yine de lezzetli olsun. Hı. Evet, suyumuz kaynamaya başladı. Altını kısalım, pişsin arkadaşlar. Evet, üç çeşit bugün yemeğimiz. Evet güzellerim, yemeklerim pişti. Şimdi birazını masama götürdüm. Kuru fasulyemi de şöyle bir karıştırayım. Azıcık kendine gelsin istedim. Aslında ben bugün mangal yapalım demiştim. Ama geç oldu. Bir de Nailgül çalışıyorlar arkadaşlar. Ben de şimdi gidip e, orayı süpüreceğim. Çivili olan kısmı. Onun için onu unuttuk. Hemen apar topar bunu yaptım. Bugün de böyle olsun bakalım. Fasulyem de güzelce pişmiş. Fasulye durdukça daha lezzetli oluyor.
Bu ara e, düdüklümden herhalde çok çabuk pişiyor yemekler. Gelin soframı göstereyim size. Kuru fasulye kestim. Ama soğan kestim. Şöyle. Bugünkü soframız da böyle olsun. Şu çiçekten yiyeceğim ben de arkadaşlar. Bizimkiler geliyorlar. Evet arkadaşlar, motor şöyle gidiyor, Atilla sürüyor. Bugün Yunus Elektrik burada çalışıyor.
Akşam beni gezdireceksin ha.
Çay içtik arkadaşlar.
Ben de süreceğim.
Bardakları getireyim dedim. Havada yağmur yağacak gibi. Bir bulanıyor, bir açılıyor, bir kapanıyor.
Televizyona koy, yarın onlar lazım.
Sofra bezlerini sermiştim. Onlar kurudu, toplanacak. Evet değerli takipçilerim, bugünkü vlogumun da sonuna geldim. Sizlere veda edeceğim ama e, dünkü sevincime karşılık bir tane takipçim motor sizin değil ki sen niye seviniyorsun diye yazmış. Ona cevap yazdım ama buradan da belirtmek istiyorum. Şimdi biz e, hayvancılık yaptığımız dönemlerde saman yönünden e, kendi ineklerimizi beslerken karma makinesi hani alamıyorduk. Çünkü motor gerekliydi. Şimdi karma makinesi de olacak ve onun için yine motor gerekli. Hayvanlarımız e, artık bizim değil, hem kuzenlerimin hem bizim. Ortak yani. Bu ortak e, hayvanlar için de motor gerekliydi. Sağ olsunlar aldılar ve bize bırakıp gidecekler. Allah bin kere razı olsun eşimin söylediği gibi. E, işimizi onunla yapacağız. Mesela birisinden isterken çok çekiniyorduk. Konumuzdan, komşumuzdan, yakın etrafımızdan. Ama e, şimdi hani çekinmeden e, emanet olarak bineceğiz arkadaşlar. Emanete güzelce bakacağız ve bineceğiz. Öyle. Bugünlük bizlerden bu kadar olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.